Şu bile şu bile şu bile. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P K X D'nin yedinci bölümünü çekiyoruz. Ve bir kişinin part partisine gideceğiz. Bakalım neler olacak. Kavga mı çıkacak? Çok mu eğleneceğiz bilmiyorum. Hemen bakalım. Parti yeri neredeydi abi? Tamamdır. Zengin birisine gözüken birisine gideceğiz. Şu zengine benziyor. Buna gideceğim. Bakalım kaç kişi var. Tamamdır. Bu kişinin şimdi ise partisine gidiyoruz. Gittik. Oo, güzel kişiler varmış. <laughs> Merhabalar. Bu yirmi seviyelik bir kız. Ben de dans edeyim hemen. Dın dın. Benim favori dansım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aa, iki kişi de Nim'de. Bu da Nim'de, ben de Nim'deyim. Ananas diyor. Dın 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 beraber. Arkadaşlar bu parti çok güzel bir şey. Hep de zenginler var. Burada bu çocuk çok garip bir ev yapmış. Yani koltuklarla çıkılır mı yukarıya? Tamam, merdiven olur da koltuklarla abi. Bir şey yapacağım. Hemen buradan Maya sıfır sıfır yazacağım. May, ay olmadı. Maya sıfır sıfır sıfır. <laughs> Maya böyle. Şimdi ise Maya ile arkadaş olmamız olmuş olmamız lazım. Hmm. Venus çok sıcak. Ha, şimdi ise arkadaş olamadık gibi ama neyse. Maya çok önemli değil. Ve arkadaşlar şöyle. Uuu, çok güzel ışınlandık. Arkadaşlar burada Zeppelin'e benzer, benzer bir şey var. Bu arada güncelleme yeni spoilerlarla gel. Bir de bir, bir spoiler vermek istiyorum size. Ee, şöyle yeni canavar gelecekmiş. Biliyorsunuz arka planda bir Freddy resmi var. Demek ki yeni bir karakter gelecek. Bunları biliyorum yani. Başka neler biliyordum. Yani böyle çok güzel kıyafetler gelecek.
Hemen ben de bu kıyafet. Ben de bu dansı. Asel benim üstüme çıkmış. Asel diye birisi. Okul arkadaşımın adı Asel. Acaba okul arkadaşımın adı Asel. O gerçek Asel mi? Dın dırırırı dın dın. Dın dırırırı. Dır. Arkadaşlar şimdi başka bir yerlere bakıyoruz. Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar ve bu parti. Aha, bunlar çok yaramaz çıktı ya. Şşt. Ay bu da birazcık fakirmiş gibi. <laughs> Ben de buraya çıkacağım Asel'in yanına. Asel ben ama o şeyi sevmem. Ben o dansı sevmem. Ben hangi dansı severim biliyor musunuz? Ben bu dansı severim arkadaşlar. İki kişi dans ediyor. Ama şu Lisa dans edecek mi bilmiyorum. Şakacıktı. Bir şey yaptı. Aa, Asel üzüldü ya. Kıyamam hadi. Selam. Bu arada arkadaşlar belki bilgisayarımdan da bir videolar falan çekebilirim. Ama belki çekebilirim. <laughs> Ama nasıl daha ekran kaydedici modunu açacağımı bilmiyorum. Onu öğrendikten sonra belki yaparım. Öğreneceğiz arkadaşlar, öğreneceğiz. Aa, burada Admina diye birisi var. Kaç seviyeymiş? Göremiyorum ki. on beş galiba. Oo, beş. <laughs> Allah, kavga çıkacak. Ben gider. Gidiyorum, saklanacağım. Saklan saklan. Saklandım. Beni hiç kimse göremez. Aa. Neyse arkadaşlar, az kalsın kavga çıkacaktı. Neyse kavga. Arkadaşlar burası çok güzel bir ev. Keşke kendi partimi oluştursaydım. Ama bu bazı kişiler daha çok geldiği için böyle bir şey yapmak istedim. Arkadaşlar bu video on dakika olacak tabii ki. Tabii ki yönetici atmazsa. Yönetici nerede? Abi yönetici nerede? Oyundan mı çıktı? Aa. Ama neyse yönetici. Yöneticiyi ben sevmedim gibi ama sevdim yine de. Mim de armor giymiş. Ben bir şapkamı açayım arkadaşlar. Şapkamla boğuldum yani oyunda. Şu, şu şeyi giyeceğim arkadaşlar. Şu normal glitch, glitch kıyafetimi giyeceğim. Evet bu. Arkadaşlar çok fazla kişi oldu. Arkadaşlar ben normal glitch armor'u giyeceğim. Yok o glitch armor değildi. Şu armor'u giyeceğim. Bu çok. Saçımı da keşke sarı yapsaydım ya. Oo! Karşınızda kuş. Mini minnak bir kuş. Arkadaşlar şimdi ise bakın bakın bakın. Şimdi ise bak ben bir kelebek gibi uçacağım. Buradan kelebek, kelebek gibi herkesi korkutacağım. Hemen. Oo! Oh! Ama arkadaşlar kuş olarak yapamadım. Kuş olarak yapacağım. <coughs> Kuş olarak yapacağım şimdi arkadaşlar. Aa, şöyle. Şimdi ise hayaliye girelim. Hadi böyle girelim. Aa, geldim ben kuş. Dın Arkadaşlar ben bir mama getireyim. Şimdi bunlar acıkmışlardı. Ben aşçı Haktan. Hepiniz alın. Al. Al. Sen. Sen de al. Bir de dondurma verelim. Al. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Ve sen de al. Bir de masala verelim. Abicim gel. Gel al. Bir de şunu, şunu verelim. Arkadaşlar ben bunları yemek zorunda kalıyorum çünkü diğerleri yiyemediği için. O yüzden ben bunları veriyorum böyle. Ve ben yiyorum bunları. Şimdi ise bir tane pizza kalmış. Bunu kime vereyim? Hmm, en zengin kişiye vereceğim. Bir tane şu kişi nerede? Bekle ha. Bu çok çok zengin kişi gibi. Al bakalım sen. Şimdi ise bunlara kek dağıtalım. Şimdi Rabia diye birisini dağıtalım. Tamamdır. Bence doymuşlardır. Ha şibili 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 şibili. Melisa ben de al. Benim de arkadaşım olmak. Şibili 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 dom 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 yes şibili w dip dip şibili dom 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 yes şibili dop dip dip şibili dom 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 yes şibili w dip dip S S S pıra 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 şibili dop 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 yes şibili dop dip dip şibili dop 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 yes şibili w dip dip. Aha, çok komik oldu. Tuvaletin içinden kuş çıktı. Şibili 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 şibili. Ve tuvalet uçuyor. Şibili şibili şibili. Allah. Şibili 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 şibili. Şibili. Şibili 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 şibili. Şibili li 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 şibili li şibili li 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 li.
Bugün parti günü. Şibili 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 şibili. İşte ben şibili tuvalet. İşte ben kuş tuvalet. Uçacaksın, uçacaksın. Havalara konacak, uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. Kalbime konacaksın. Uçacaksın, uçacaksın. Ben ha ha ha. Kızım mikrofonun üstünden niye oturuyorsun ya? Şibili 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 ben şibili. Ben şibili kuş. Şibili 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 şibili. Şibili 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 kuş çok sinirlendi. Şibili kuş çok sinirlenmiştir şu anda. Her neyse artık şu şibili tuvalet aletini kaldıralım. Pompayı yani. Huhuhu, ben de dans ederim. Herkes burada abi. Buranın ha, kurucusu nerede buranın? Neyse. Ama galiba kıyafetini değiştirmiş. Yüzde yüz ihtimalle kıyafetini değiştirmiş. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz gibi. Hemen buradan çıkacağım. Arkadaşlar çok fazla zamanımız var. on beş dakikaya çok yaklaşıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepimizi, hepinizi çok ama çok seviyorum bu arada. Çok video çekemediğim için kusura bakmayın, müsait değildim. Ve görüşürüz. Bye bye.